Arkadaşım merhabalar. Ee, şimdi de sırada neresi var? Şimdi sırada Güney Doğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu'nun genel özelliklerine bir bakmamız gerekiyor. Yani Güneydoğu Anadolu denildiğinde neler bizim karşımıza soru olarak çıkmakta. Güneydoğu Anadolu kesinlikle orman varlığında sonuncudur, dikkatli olunuz. Bakınız haritada şurası Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu arkadaşlar orman varlığında sonuncudur. Yine Güneydoğu Anadolu Temmuz ayında, Temmuz ayında dikkatli olun. Temmuz ayında Türkiye'nin, düzeltelim. Türkiye'nin en sıcak yöresi. Temmuz ayında Türkiye'nin en sıcak yöresi neresi? Güneydoğu Anadolu. Sana sordu neden? Dedin ki hocam çünkü ekvatora yakın. Ben de dedim ki e, Hatay'da ekvatora yakın. Sen dedin ki burası çünkü karasal, karasallığın etkisi var. Başka Samyeli rüzgarının artı Basra, Basra alçak basıncının burada etkisi bulunmakta, dikkatli olunuz. Arkadaşlar yaz mevsiminde sakın unutma. Türkiye'nin en sıcak yöresi neresi? Güneydoğu Anadolu yöresi. Neden? Enlem karasallık Samyeli, Basra alçak basıncı. Peki bu neden sonucu nedir? Neden sonuç? Arkadaşlar bu yöre aşırı sıcak olduğu için yağış yeryüzüne düşemeden, dikkatli olunuz, buharlaşıyor. Yani bu yörede ne var? Şiddetli bir buharlaşma beraberinde de ne getiriyor? Aşırı bir kuraklık. Tamam, beraberinde de ne getiriyor? Aşırı bir kuraklık. Farkında mısın? Türkiye'nin en az yağış alan yeri Tuz Gölü ve çevresi ama Türkiye'nin en kurak yeri Güneydoğu Anadolu diyoruz arkadaşlar. O yüzden bu bizim için önemli. Tamam mı? Bu bizim için önemli. Başka neyi bilelim hocam? Şimdi sıcaklık artınca hava genleşiyordu değil mi? Yani havanın nem alma kapasitesi artıyordu. Hani Ocak ayında en sıcak yer Akdeniz olduğu için Ocak ayında maksimum nem en fazla Akdeniz'deydi. Ama Temmuz ayında dikkatli ol, maksimum nem en fazla nerededir derse Temmuz ayında maksimum nem en fazla bu yörededir. Yani sıcaklık arttıkça hava genleştiği için arkadaşlar Temmuz ayında da maksimum havanın nem taşıma kapasitesi en fazla burada. Peki havada yağış var mı? Hayır. O zaman Temmuz ayında da bağıl nemin en düşük olduğu yerdir. Tamam, dikkatli ol. Bağıl nemin en düşük olduğu yerdir. Yani e, bu bir sınav sorusudur arkadaşlar. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantıdır.
Bak, bağıl nem sıcaklıkla ters orantıdır. O zaman sana soruyor, Temmuz ayında bağıl nemin en düşük olduğu yer neresi? Sıcaklığın en yüksek olduğu Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bu arada arkadaşlar bu yörede dikkatli olman gerekiyor. Doğal göl oluşumu zayıftır. Doğal göl oluşumu zordur. Neden diye soracak. Çünkü burada kendiliğinden bir çukur çanak oluşumu yok. Bu yörede şiddetli buharlaşma var. Bu yüzden de arkadaşlar doğal göl oluşumu bu yörede zayıftır. Bu yöre arkadaşlar karşımıza petrol sorularında çıkacak, dikkatli ol. Petrol çıkarımının yapıldığı yöredir deriz arkadaşlar. Ve çok önemli bir bilgi. Yeryüzü şekillerinin, yeryüzü şekillerinin en sade olduğu yöredir. Bak, yükselti en az Marmara'ya gidiyorsun. Yeryüzü şekilleri en sade ise bu yöreye gelmen gerekiyor. Bu arada arkadaşlar izohel haritaları, yani eş güneşlenme eğrisi haritaları incelendiğinde üç bin iki yüz altmış saatte arkadaşlar eş e, güneşlenme süresinin en fazla olduğu yöre burasıdır. Hatta Türkiye'nin ilk güneş tarlası biliyorsunuz burada arkadaşlar. Şanlıurfa Birecik güneş tarlası arkadaşlar Türkiye'nin ilk güneş tarlası olarak geçmekte. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle biz bir yöreye kendimiz de bir bakış açısı oluşturalım. Şöyle yöreyi de kendimiz de bir tanımaya çalışalım sizinle. Arkadaşlar bu yöreye baktığımızda bu yörede dağlar denildiği zaman aslında direkt şuradan geçeceğim bir dağ kütlesi var arkadaşlar ki Güneydoğu Toroslar. Yani bu yörede Doğu Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'yu birbirinden ayıran doğal bir sınır var. Kim bu? Güneydoğu Toroslar ki Siirt'e kadar da gidersiniz arkadaşlar. Tamam, Siirt'e kadar da Toroslar'da gitmeniz gerekmekte. Yine bu yörede arkadaşlar direkt nokta atışı olarak gideceğim bir yer var. Şurası ki sınavda soruldu biliyorsunuz. Karacadağ. Karacadağ. Özelliği neydi arkadaşlar? Özelliği Karacadağ. Şöyle yazayım senin için. Karacadağ'ın özelliği neydi? Karacadağ Türkiye'nin en yayvan yanardağı. Yani en geniş tabanlı yanardağı. Ve Karacadağ bir ne koni olarak geçmekte? Kalkan koni olarak da karşınıza çıkmakta arkadaşlar. Yani burada bir volkanik dağ bulunmakta. Bu dağın adı kimdir? Karacadağ. Tamam, Türkiye'nin en yayvan yanardağıdır. Dikkatli ol. Bir de arkadaşlar Mardin yöresi. E, Mardin Midyat eşiği olarak geçmekte. Mardin yöresi de arkadaşlar böyle yazayım. Mardin Midyat eşiği olarak geçmekte. Burası da bilin ki birazcık nasıldır arkadaşlar? Dağlık olarak kabul edilir. Tamam, Karacadağ bir yanardağ, Güneydoğu Toroslar ve Mardin Midyat eşiği burada birazcık nasıl dedik arkadaşlar? Dağlık arazilerden birisidir.
Peki Güneydoğu Anadolu'da nüfus nereye yerleşmiş? Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da nüfusun genellikle ki Antep zaten tartışmasız nüfusun en fazla olduğu yer neresi arkadaşlar? Gaziantep, kesinlikle Gaziantep. Şuraya da yazayım. Nüfus en çok nerede? Kesinlikle Gaziantep'te arkadaşlar. Ancak, ancak nüfusun genellikle bu yörede dağ eteklerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Neden? Bu yörede nüfus dağ eteğine gider. Yağış için, su için gider. Bunu sakın unutma. Bu yörede karşına iki tane nehir çıkacak. Bir arkadaşlar Doğu Anadolu'dan kaynağını alan, dikkatli olun, iki bin sekiz yüz kilometrelik bir nehir olan ki Türkiye'de sadece bin iki yüz altmış üç kilometresi bulunmakta arkadaşlar. İki kolun birleşmesiyle oluşan bir nehir. Hatta Güney, e, Yukarı Fırat diyoruz, Doğu Anadolu'dan geçiyor. Orta Fırat diyoruz, Güneydoğu Anadolu'dan geçiyor. Suriye topraklarından girip arkadaşlar, sen şimdi haritada görmüyorsun, e, Irak topraklarına kadar ilerleyen bir nehrimiz. Bu nehrimizin adı nedir? Fırat Nehri'dir arkadaşlar. Bir diğer nehrimiz e, Hazar Gölü yakınlarından kaynağını alan, e, Hazar Gölü yakınlarından kaynağını alan, Güneydoğu Anadolu'yu geçip Suriye'ye hiç girmeyen ama dikkatli olun Suriye ile doğal sınır oluşturan arkadaşlar ve tekrar Irak topraklarına giden bir diğer nehrimiz de kimdir? Dicle. Yani bu yere de hangi akarsular vardır? Fırat ile Dicle. Fırat'ın orta çığırını görürsünüz ve Dicle Nehri'ni görürsünüz arkadaşlar. Şimdi Fırat'ın Fırat'ın üzerindeki barajları bana say dersen ben derim ki Doğu Anadolu'da kim var? Doğu Anadolu haritasında tekrar gösteririm. Keban, Karakaya, Güneydoğu Anadolu'da da Fırat'ın üzerinde Türkiye'nin en büyük barajı bulunmakta. En fazla enerji ürettiğimiz baraj bulunmakta. Kim bulunmakta arkadaşım burada? Atatürk Barajı burada bulunmakta. Fırat'ın üzerindeki barajları bak Doğu Anadolu'dan getirdim. Keban, Karakaya, Atatürk barajları arkadaşlar burada bulunmakta. Yine bunun dışında arkadaşlar bir antik kenti sular altında bırakacak. Bakın burada Birecik Barajı hangi antik kenti sular altında bıraktı? Onu da hatırlayalım. Zeugma, Çingene Kızı mozaiğinin bulunduğu Belkıs harabelerini arkadaşlar sular altında bırakmıştır. Burada da hangi barajımız var? Kargamış barajımız bulunmaktadır arkadaşlar. Çok baraj var çünkü dikkatli olun. Burası GAP kapsamında ama arkadaşlar sorularda bizim birazcık başımızı ağrıtmakta. Özellikle e, bu barajlar üzerinde köprüler çok kıymetli ki köprüler kısmında anlatmıştım. E, yine de çok hızlı bir hatırlatayım, dayanamadım ben yine. Doğu Anadolu'da arkadaşlar Keban Barajı üzerinde bulunan köprümüzün adı nedir? Şehit Polis Mehmet Şevket Uzun Köprüsü. Mehmet Şevket Uzun Köprüsü. Karakaya üzerinde şey diye anlatmıştım. Kömür nasıl olur? Kömür kara olur. Ee, Yeni Kömürhan Köprüsü. Ve arkadaşlar e, dikkatli olunuz. E, Adıyaman, e, Urfa, Siverek ve Diyarbakır'ı birbirine çok rahat bağlayan bir köprümüz var. Bu köprümüzün adı da nedir diye sorarlarsa arkadaşlar bize Nisipi Köprüsü'dür diyebiliriz arkadaşım. Şimdi bunlar önemli. Bunlar ne dedik? Fırat üzerinden bize gelecek sorular. Ee, bir de Dicle Nehri var. Dicle Nehri üzerindeki barajları ben sana bir hikayeyle yine anlatmıştım. Şey demiştim. Ee, arkadaş bizim bir kız var. Aa, kimin kızı? Dikkatli ol. Kimin kızı? Kralın kızı. Kralın kızının adı nedir? Kralın kızının adı Dicle'ydi hatırlarsanız. Kral kızı Dicle. Peki kralın kızı Dicle nereden geçer? Deve ile geçitten geçer demiştik. Deve geçidi. Kral kızı Dicle deve geçidi. Dicle Nehri üzerinde bulunan arkadaşlar barajlarda. Yine arkadaşlar Batman iline biliyorsunuz ki Ilısu Barajı yapıldı ki Ilısu Barajı'nın diğer adı e, artık Ilısu Veysel Eroğlu Barajı olarak geçmekte. Bu da burada bulunan arkadaşlar Hasankeyf'i sular altında bırakacaktır deriz arkadaşlar. E, bunlar da akarsuları. Hatta tarihte Fırat ile Dicle arası arkadaşlar medeniyetler beşiği, Mezopotamya, bereketli hilal olarak da karşınıza gelmektedir. Lütfen sen bunlara dikkat et. Şimdi haritamı yenilemek istiyorum. Çünkü haritam yine çöp oldu. Bu haritamı hemen iki dakika idare etmeni. Hemen bu haritamızı atalım. Yeni haritamız gelsin arkadaşlar. Şimdi bu yörenin iklimi nasıldır diye sorarlarsa, bu yörede arkadaşlar özellikle Gaziantep ve şu, şu çevrede, yani şu kısımda arkadaşlar zeytin yetiştirildiğini görüyoruz. Yani şöyle baktığımızda bu yörede arkadaşlar iklimin Akdeniz iklimi özelliği gösterdiğini görüyoruz. Ama geriye kalan kısmında iklim kesinlikle nedir arkadaşım? Kesinlikle karasal iklim olarak karşına çıkar. Evet, burada zeytin yetiştirildiğini görüyoruz. Yani makiyi görüyoruz. Dikkatli ol. Ama geriye kalan kısımlarda ağırlıklı karşınıza kim çıkıyor? Bozkır çıkmakta. Ee, normalde buraya kadar hiçbir sorun yok. Yani Güneydoğu Anadolu'nun iklimi işte aynı İç Anadolu gibi karasal. Doğal bitki örtüsü nedir? Bozkır. Normalde karasal iklim biliyorsunuz en çok yağışını arkadaşlar e, ilkbaharda alır. Ama bu yöre arkadaşlar en çok yağışını, buna dikkat etmelisiniz, kışın almakta. Bir E harfi çiziyorduk, hatırlıyor musunuz E harfini? Şöyle elimde şu an küçük Türkiye yok. O yüzden ben şöyle basit bir Türkiye yapacağım senin için. Buraya bir E harfi atıyorduk. Lütfen hatırla bunu. Mevsimlere göre veriyorduk. İlkbahar, Yaz, sonbahar, şey derim hep ben. Bursa'dan Urfa'ya kış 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 diye gidersiniz. Yani burası arkadaşım karasal iklim olabilir. En çok yağışını ilkbaharda almıyor, dikkatli ol. En çok yağışını kışın almakta, en az yağışını ise yazın almakta. Yani bunu sakın unutma. Bu yörenin iklimi karasal, iklimi karasal. Ancak yağış rejimi, yağış rejimi Akdeniz iklimi yağış rejimidir. Bu bilgiler de oldukça fazla sorulan yerler listesindedir. Şimdi Güneydoğu Anadolu'da arkadaşlar tarım deyince nereler aklımıza geliyor? Bir de çok hızlı ona bakalım. Güneydoğu Anadolu'da tarım denilince burada bir proje var arkadaşlar. Projemizin adı GAP. Peki GAP'ta hangi iller var? GAP'tan en çok hangi il etkilenir arkadaşlar? Bu birazcık sürekli bizim başımızın böyle tatlı belası olarak karşımıza çıkmıştır. GAP'tan en çok hangi il etkilenir derse kesinlikle bakın buradaki ilimiz kim? Şanlıurfa. GAP'tan en çok kim etkilenir? Şanlıurfa. Peki GAP kapsamında başka hangi iller var arkadaşlar? Hemen bu haritamızda yol alalım. Burası neresi? Adıyaman. Burası neresi? Gaziantep. Evet, bu yörede bulunmasa da ilçeleri burada olduğu için Kilis. Başka buradaki ilimiz kim arkadaşlar? Diyarbakır. Burada kim var? Mardin. Batman. Hepsi görülüyor değil mi? Batman. Şurada kim var? Dip köşe ilimiz kim? Siirt. Dikkatli olunuz arkadaşlar. Bir de yine ilçeleri burada olduğu için kendisi Doğu Anadolu'da olabilir ama kim var bu projede arkadaşlar? Şırnak bu projede bulunmakta. Arkadaşlar dokuz il, toplam dokuz il bulunmakta. Ancak en çok kim etkiliyor? Şanlıurfa. Bu arada burada Türkiye'nin en uzun arkadaşlar sulama kanalı bulunmaktadır. Türkiye'nin en uzun sulama kanalı Şanlıurfa arkadaşlar. Suruç, tamam, sulama kanalı Türkiye'nin en uzun sulama kanalı olarak bilinmektedir. Yine arkadaşlar GAP'la birlikte yörede hangi tarım ürünlerinin aktif yetiştiğini söyleyin hocam derseniz, GAP'la birlikte ekim sahası genişleyen yani mutlu olan tarım ürünümüz pamuk, mısır gibi su isteyip yetişebilen ürünler. Ama GAP'la birlikte ekim sahası giderek daralanlar dersi kesinlikle kırmızı mercimek, buğday, arpa gibi arkadaşlar kuru tarım ürünlerinin ekim sahasının daraldığını görüyoruz. Peki bu yörede hangi tarım ürünleri birincidir derse ben burada şöyle bir şifre kullanıyorum. Güneydoğu Anadolu'da hangi tarım ürünleri birinci? Vallahi kapat arkadaş bu konuyu. Ne yapıyoruz bu konuyu? Kapatıyoruz, tamam, kapat. Hangi tarım ürünleri birinci? Bak K harfi. K harfi kimdi? Kırmızı mercimek. Kırmızı mercimekte kim birinci? Şanlıurfa.
Kırmızı mercimek. Tamam. Peki A harfi kim? Antep fıstığı. Antep fıstığında kim birinci? Şanlıurfa. Tamam. P ne? O da pamuk. Pamukta kim birinci? Şanlıurfa. O zaman kırmızı mercimek, Antep fıstığı ve pamukta kim birinci? Güneydoğu Anadolu birinci. Kapatamadık hocam, T harfini unuttun. T de kimdir? Tütün. Tamam arkadaşım. Adıyaman tütün de birincidir. Bunlara dikkat etmende fayda var. Bizim bir ürünümüz var, şeker pancarı. Şeker pancarı Anadolu'da bir Doğu Karadeniz kıyıları hariç, bir de Güneydoğu Anadolu hariç arkadaşlar her yörede çok rahat yetiştiriliyor. Ancak bu yörede aşırı sıcaktan dolayı şeker pancarı tarımı yapılmıyor. O yüzden biz bu yörede şeker fabrikalarını da aramıyoruz arkadaşlar. Şimdi minik bir ara yapalım. Daha sonra da madenlerle arkadaşlar bu yörenin haritasını oluşturalım.